Kimse de bir şey demiyor. Bir şey olmamıştır değil mi? Ölmemiştir değil mi Yağmur?
Ha yok canım. Yani ambulansa koyarlarken işte nabız var dendi. İyidir herhalde ya.
Akgün'le aynı dünyanın insanı bu çocuk değil mi? Ne işiniz vardı orada?
Bunu sonra konuşalım Naz.
Yağmur, hadi gidelim artık.
Ne olmuş arkadaşına merak etmiyor musun?
Biz üstümüze düşeni yaptık. Getirdik buraya, hastaneye kadar refakat ettik. Sonrası artık geçmiş olsun yani.
Kim yaptı bunu o zaman?
Ne bileyim Yağmur ben.
Tedirgin gözüküyorsun Akgün. Belki biliyorsundur.
Yağmur bak, birazdan polisler gelecek. Bize bir sürü sorgu suali çekecekler. Bize sorular soracaklar. İfade alacaklar bizden. Gerek yok, başımız ağrıyacak. Hadi artık gidelim. Hadi.
Eray.
Bunun ne işi var burada?
Ben çağırdım. Soner'in arkadaşı sayılır sonuçta. Kimi ararım bilemedim.
Kimseyi mesela.
Merhaba.
Geç şöyle uzakta dur.
Soner nerede?
Acilde.
Kim yaptı bunu biliyor musun?
Bilmiyorum.
Hadi gidelim Yağmur. Yarın da geldiğine göre artık bizlik bir şey kalmadı burada. Hadi.
Sen daha benim sorularıma cevap ver.
Ya vazgeçmeyeceksin değil mi?
Hemen geldiğin için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşelim. Naz.
Yağmur! Benim elim kan olmuş. Ben gidip yıkayayım bunu.
Tamam canım.
Kaburgalarından biri kırılmış. Vücudunun her yanında ezikler var. Neyse ki başka yerde kırık yok. Bu kadar kötü durumda olmanın nedeni böbreğine aldığın darbe. Tek böbreğin olduğu için az daha ölüyor musun delikanlı? Ameliyat izin de var. Neden aldılar böbreğini?
Ne fark eder ya?
Ee, yara izin bayağı eski. Merak ettim.
Siz ne kadar çok merak ediyorsunuz doktor bey ya. Başka bir şey var mı?
Polis gelecek birazdan, ifadenizi alacaklar.
Gerek yok.
Böyle durumlarda hastane adli ihbarda bulunmak zorunda.
Aha. Bunun ne işi var burada?
Hanımefendi sizi getirenlerden biri.
Geçmiş olsun. Eray'la buluşacaktım mekanda. Yağmur ve Akgün'le karşılaştım. Seni bulduk.
Akgün mü getirdi beni?
Tabii ambulans getirdi. Biz sadece takip ettik. Onlar dışarıda beni bekliyorlar, ben. Ha bu arada Eray geldi şimdi, o seni bekleyecek. Geçmiş olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.